Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Bando takımı. <laughs> Hoşça kal tatlı ayıcım. Ben bugün okula başlıyorum. Benim gibi küçük çocukların gittiği bir okulmuş. Anaokulu diyor annem. Okuldan dönünce yine oynarım seninle, olur mu? Uzay mekiğim. Keşke yanımda seni de götürebilseydim. Ama çantamı koyarsam kırılırsın.
Elif, hadi kızım okula geç kalacağız.
Gitmeyi hiç istemiyorum.
Elif.
Tamam anneciğim. Geliyorum. Hı? Bu ses de ne böyle? Aa, ben de istiyorum, ben de. Çok güzel çalıyorlar. Aa, beni de bekleyin.
Kızım, hazır mısın?
Aa, hemen yetişmem lazım.
Dur kızım, o kadar acele etme, beni bekle. Daha vaktimiz var.
Ne güzel çalıyorsunuz. Aa, ne değişik bir dans. Aa, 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 ay. Ama çok zormuş. <laughs> Ben yapamıyorum bu dansı.
1, 2, 3.
Aa, bu çaldığın aletin adı ne?
Bu bir borazan.
Daha önce hiç borazan çalmamıştım.
Denemek ister misin?
Hı? Çok isterim. Teşekkür ederim.
Hı?
Ay, çok zormuş.
Daha güçlü üfle.
Kocaman üfleyeceğim. Ay. Ha? Hey, nereye gidiyorsunuz? Ben de sizinle gelmek istiyorum. Beni de bekleyin. Tüh, gittiler. Keşke nereye gittiklerini öğrenseydim.
Elif! Kızım!
Buradayım anneciğim.
Evden o kadar hızlı çıktın ki sana zor yetiştim. Okula gitmeyi bu kadar çok istediğini bilmiyordum.
Anneciğim, ben okula gitmek istemiyorum.
Elifciğim, en azından bugün bir gidip bakalım. Belki seversin okulunu.
Ben az önce buradan geçen bando ekibine katılmak istiyorum.
Canım kızım, biliyorsun ben çalışıyorum. İşe gitmeliyim. Ben işteyken sen de anaokuluna gidip eğlenebilirsin.
Bando takımı daha eğlenceli görünüyor. Onlara katılıp borazan çalabilirim.
Aa, bu borazan da nereden çıktı?
<gasps> Borazan bende kalmış. Anneciğim, bando takımını bulmalıyız. Bu borazanı onlara vermeliyiz.
Okuldan sonra onları mutlaka arar buluruz kızım. Şimdi okula gitmeliyiz. Yoksa geç kalacağız.
Peki anneciğim.
<laughs> Okula gitmek istemiyor. Elif, yoksa çekiniyor musun?
Hiç de bir kere.
Ama okula gitmek istemiyor gibisin. Bana bak Elif, ben okula gitmeyi çok seviyorum. Bak nasıl gidiyorum.
Hı? O da bir şey mi? Bak ben koşuyorum.
Sen bir de bana bak. Hiç okula böyle giden bir çocuk gördün mü? Bak nasıl da istekliyim.
Ama benden daha istekli koşamazsın. Ay. Ay.
Oğlum, dikkat et.
Elif, Kerem, çocuklar bizi bekleyin.
Merhaba Limon. Ben bugün okula gidiyorum. Sonra görüşürüz Limoncuk.
Seni yakaladım Elif.
Limon'la konuşuyordum. O yüzden durmuştum.
Beni geçemezsin Elif. <laughs>
<laughs> Seni geçtim bile. Dedeciğim.
<laughs> Canım kızım benim. Demek okula gidiyorsun.
Elif ne oldu? Yoksa okula gitmekten vaz mı geçtin?
<clears throat>
Hayır Kerem. Ben dedeme merhaba demek için durdum.
Merhaba Kerem. Yeni yuvanız hayırlı olsun çocuklar. Eminim okulunuzu çok seveceksiniz.
Merhaba babacığım.
Merhaba kızım. Hadi çocuklar, okula geç kalmayın.
Okuldan sonra görüşürüz dedeciğim.
Görüşürüz kızım.
Ben Elif'ten önce varacağım.
Hayır, okula önce ben varacağım. Ben senden daha hızlı koşuyorum.
Hı?
<laughs>
Ah! <laughs>
Önden sen.
Hayır Kerem, önce sen.
Olur mu Elif? Önce sen vardın. Sen girmelisin.
Sen.
Elif, ben aslında okula gitmek istemiyorum.
Ben de Kerem. Hiç bilmediğim bir yer burası.
Hadi oğlum, içeri girelim.
Anneciğim, ben bugün okula gitmeyi pek istemiyorum aslında.
Anneciğim, okula başka zaman mı gelsek?
Bence de okula başka bir zaman gelelim.
Buraya kadar geldik çocuklar. En azından içeriye girip bir bakalım.
Ha?
Hı?
Ha.
Aa, işte oradalar. Bizim evin önünden geçen bando takımı bunlar.
Bando mu? Ha.
Koş Kerem koş. Bando ekibine katılalım.
Kızım nereye?
Bizi de bekleyin.
Ha?
Merhaba. Borazan bende kalmış.
Teşekkür ederim.
Anneciğim bak, çok güzel çalıyorlar. Bizim sokaklarımız çok eğlenceli değil mi?
Gerçekten öyle.
Sence okulda da böyle eğlenebilir miyim anne?
Elbette. Emin ol, okulda çok güzel bir yer.
Bu ekip gerçekten çok neşeliymiş. Okuldan daha eğlenceli.
Okulda biraz vakit geçirseniz eminim orayı da çok seversiniz.
Aa, Elif, bando ekibi nereye gidiyor böyle?
Aa, okula gidiyor.
Evet, okula gidiyoruz.
Yeni yuvanıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bando takımı sokağın başında. Elif gördün mü hadi katıl aramıza. Bando takımı sokağın başında. Elif gördün mü hadi katıl aramıza. Tak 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 trompetim çalıyor. Düt dür düt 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 dür düt düt borazanım ötüyor. Tak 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 trompetim çalıyor. Düt dür düt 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 dür düt düt borazanım ötüyor. Sevgili büyükler, çok değerli küçükler, hoş geldiniz. Bugün neşeli bando takımımız okula yeni gelen arkadaşlarımız için bu güzel gösteriyi hazırladı. Onlara bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Elif'im, canım kızım, sevdin mi okulunu?
Çok sevdim. Ben de bando ekibine katılmak istiyorum.
Bunun için her gün okula gelmen gerekiyor.
Hem de koşa koşa. Her gün geleceğim okula anneciğim.
Ben okula her gün gelmeyeceğim.
Aa, neden?
Çünkü ben okuldan eve gitmeyeceğim. Anneciğim, bütün eşyalarımı lütfen buraya getir. Bundan sonra burada kalıyorum. Bu güzel yerden çıkmayı düşünmüyorum. <laughs> Eve gitmek istemiyorum. Okulu çok seviyorum. Burada kalacağım.
Hepimiz evimize gidiyoruz Kerem. Yarın yine geliriz.
Canım okulum benim. Bırakmam, bırakamam.